Merhaba, bugün sizlere evimin ekmeğini paylaşacağım. 2 bardak tam çavdar, 2 bardak tam buğday, 3 bardak da buğday unumu makinemin haznesine eledim. Buna ayrıca 1 bardak yulaf ekleyeceğim. 2 paket instant mayam, 1 çay kaşığı chia tohumum, 2 tatlı kaşığı şekerim, 1,5 tatlı kaşığı tuzum, 1 çorba kaşığı keten tohumum var. 3 bardak suyum var. Eğer ihtiyaç duyarsam diye bir bardak su daha yanıma aldım. Evet, hepsini hazneme ekliyorum. Suyumu da ekliyorum ve sonra makinamı çalıştıracağım. İhtiyaç duyarsam buradan su ekleyeceğim. Önce düşük devirde, sonra hızlandıracağım. Bir bardağı da ekliyorum. Evet, şimdi bir kapak kapatıyorum ve onu sıcak bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. 1-1,5 saat mayalansın. Evet, hamurumuzu mayaladık. 3 kat büyüdü kendisi. Şöyle elimi ıslatıyorum. Ve şöyle yanınıza bir kap su alın isterseniz, elinizi batırırsınız. Hamurumu şöyle toparlıyorum. Ekmek hamurum ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel ekmeğim olur. Ve şimdi onu tezgaha alıp şekil vereceğim. Evet, un serptiğim tezgahıma ekmek hamurumu aldım. Şöyle bir açıyorum. Sonra onu şöyle katlayacağım. Ortaya doğru. İçine hava kabarcıkları alacağım. Onlar da bize güzel güzel gözenekler olacak.
Ben borcamda yapmayı tercih ediyorum. Borcamımı tereyağla yağladım. Siz başka yağ da kullanabilirsiniz. Ama ben tereyağda pişince daha çok seviyorum. Hem tereyağın kokusuyla daha lezzetli oluyor bence. Evet, böyle toparladım hamurumu ve hop borcamımı alıyorum. Burada biraz bekleteceğim onu. Fırınım ısınana kadar fırınımı 200 derecede ayarlayacağım. Fırın ısınınca ekmeğim de tepsi mayasını doldurmuş olacak süresini. Ve böylece fırına gidecek. Evet, ekmeğimiz 20 dakika oda ısısında mümkün olduğu kadar sıcak bir yerde dinlendi. Şimdi şöyle bir çizik atacağım ona. Bir de buradan atacağım. Hop. Benim şöyle küçük bir kabım var. Bunun içerisine su koydum. Fırında buhar yaratmak amacımız. İsterseniz buz atabilirsiniz. Dilerseniz başka bir tepsiye su koyup fırınınıza koyabilirsiniz. Ben bu kabı kullanıyorum. Yeterli geliyor. Şöyle fırınıma buhar yapsın diye koyuyorum. Ekmeğimi de fırına gönderiyorum. Hadi bakalım. Evet, ekmeğimizi kesiyorum. Hala sıcak. Buharını görüyorsunuz değil mi? Ekmek de sıcak yenir yani. <laughs> Çok güzel kokuyor. <laughs> Biraz daha bekleseydik tabii kesmesi daha güzel olacaktı ama ben buna tereyağı sürmek istiyorum. O yüzden dayanamıyorum şu an. Evet, sıcak ekmeğe yakışan tereyağı. Şöyle mis gibi ekmek kokusu bir de tereyağı kokusuyla birleşiyor. Çok tehlikeli. <laughs> Mutlaka mutlaka deneyin. Ekmeğimiz gerçekten çok lezzetli oluyor. İçinde keten tohumu, chia tohumu, tam buğday, tam çavdar.
Çok güzel bir ekmek oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve yapıyorum. Bir parça tadına bakıyorum. <laughs> Çok güzel. Biz sizinle evimizin ekmeğini paylaştık. Siz de sevdiklerinizle bu tarifleri paylaşmayı unutmayın.